Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesi Vancouver. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kanada'daki Vancouver Başkonsolosluğu'nda Sayın Başkonsolos Taylan Tokmak Bey ile birlikteyiz şu anda. Hoş geldiniz Taylan Bey.
Merhaba, siz de hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş bulduk. Öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum kendisine. Çünkü burada 4 yıllık görevinin sonuna geldi Taylan Bey ve yakinen kendisini özellikle de deprem zamanında fazlasıyla çalışmalarını, verdiği hizmetleri, üstelik konsolosluk çapında bütün personel olarak verdikleri hizmetleri yakinen görme şansımız oldu. Öncelikle nasıl bir Kanada'ya geldiniz? Nasıl bir Kanada vardı aklınızda?
Şimdi ben bundan tam 4 yıl önce 1 Eylül 2019'da Kanada'daki görevime başladım. 1 Eylül 2023'te de Ankara'da Dışişleri Bakanlığı'nda merkez görevime tekrar başlayacağım. Tekrar Türkiye'deki merkezdeki hizmetime döneceğim. Kanada'ya gelmeden önce tabii burayı çok merak ediyordum. Daha önce hiç gelmemiştim. İlk görev yerim benim yurt dışında Meksika'ydı. Yani NAFTA ülkelerinin en güney üyesinde çalıştım. Amerika'ya bazı toplantılar için gitmiştim fakat Kanada'ya hiç gelmemiştim. Kanada ilk geldiğimde hakikaten uzaktan göründüğü gibi güzel, huzurlu, insanların kibar, birbirlerine saygılı olduğu bir ülke olarak karşıma çıktı. Temiz havalı, bu sakinlik, sükunet çok hoşuma gitti. Çok memnun kaldım ve daha sonra Covid başladı. Evet, Covid başladı.
Evet, sonrasında Covid'le birlikte.
Covid'le birlikte tabii bu dünyada herkes için daha önceden eşi görülmemiş yeni bir tecrübeydi, kötü bir tecrübeydi. Yeni bir adaptasyon sürecine hepimiz girdik. Fakat benim buraya ilk geldiğimde kafamdaki şey şuydu. Bildiğiniz üzere ben buranın ikinci misyon şefi idim. Benim de çalıştığım dördüncü ülke fakat içinde bu çalıştığım misyonlar arasındaki en genç misyon burasıydı. Yani benim açımdan önemli olan husus buradaki misyonumuzun, başkonsolosluğumuzun burada ilk başkonsolosumuz Anıl Bey çok iyi bir iş yapmış, çok güzel bir kurulum yapmış fiziken. Bu konsolosluğun daha da burada kök salması ve kurumsal olarak da daha güçlenmesi, belleğinin güçlenmesi idi. Birinci amacım buydu.
Hı hı. Ve bunu da açıkçası bizler de yakinen burada özellikle Vancouver'da yaşayan toplum olarak aslında zaman zaman sizi de göstererek özellikle de pandemiden sonrasında bizim için en önemli olan şey maalesef depremde, bununla da görmüş olduk.
Evet, yani şimdi şöyle söyleyeyim, Kurumsallaşma herkes açısından önemli. Siz hatırlarsanız 29 Ekim 2022'de Vancouver Kanada Türk Cemiyeti tarafından yapılan Cumhuriyet Bayramı Balosu'nun akşamında orada yaptığım konuşmada bu kurumsallaşmadan o zaman da bahsetmiştim. Bizim açımızdan da önemli. Sonuçta sıra dışı olan bazı sorunlarla karşılaştığımızda bunların üstesinden nasıl geleceğiz? Bunu yapa yapa öğreniyoruz. İnsanlar nasıl bunları yaparak büyüyorsa kurumlar da böyle büyüyor. Buradaki kurumumuz da, yani temsilciliğimizde genç bir misyon olarak bazı sınamaları deneyerek, yaparak aşmaya başladı. Ve bu süreçte mesela bazı konular daha kolay nasıl çözülür? Hangi açılardan Kanada makamlarına yaklaşmak lazım? Ve aynı zamanda da bazı yöntemler işe yaramıyorsa artık onlara da hiç uğraşmamak gerektiğini öğrendik. Bunların hepsi birer tecrübe. Şimdi dış misyonlarımızda tayinle gelen giden benim gibi kariyer memurlarımız var. Bir de yerel memurlarımız vardır. Biz birbirlerimize bu belleği bir şekilde canlı olarak aktarıyoruz. Tüm kadro aynı anda bir ülkeden ayrılmıyor. Mesela bu ay sonuna doğru sadece ben ayrılıyorum. Diğer arkadaşlarımız burada kalacaklar. Onlarla birlikte yaptığımız çalışmalardan onların da edindiği bazı tecrübeler var. Bir de burada yerel sözleşmeli personelimiz var. Türk arkadaşlarımız var. Onlar da bu konuları biliyorlar. Ve sıra dışı bazı meselelerde neyi nasıl yapacağımızı artık biz daha iyi öğrendiğimizi güvenle söyleyebilirim. Bunu niye söylüyorum? Yani bunu tabii biz sosyal medyada paylaşmıyoruz fakat vatandaşlarımızın herhangi bir sıkıntısı olduğunda onlara biz azami şekilde nasıl yardım edebileceğimizi biz çok daha donanımlıyız. Daha iyi bir noktaya gelebildik. Biz sadece bunu söyleyebiliriz şu anda.
Aslında sormak istediğim şeylerden bir tanesi de buydu. Siz kısmen de olsa buna cevap verdiniz.
Evet.
Buraya gelirken Türk toplumuna nasıl bir hizmette bulunmak istiyorsunuz ve ne kadarını yaptığınızı düşünüyorsunuz diye bir soru sormak istiyordum.
Evet.
İsterseniz buna yanıt vererek devam edebiliriz.
Evet, yani şimdi Türk toplumuna biliyorsunuz standart konsolosluk hizmetimizi zaten veriyoruz. Bu konsolosluk hizmeti zaman içinde evrimleşen bir şey. Yani ben ilk görev yerimde Meksika'da hatırlıyorum. Pasaport için valiliklerle yazışmamız 2 ay sürerdi. Şimdi e-devlet var ve bunu çok hızlı anında yapıyoruz.
Konsolosluk hizmetinin kendisi durmadan evrimleşiyor ve durmadan daha da geniş bir yelpazede hizmet sunmaya başlıyoruz. Örneğin vekaletnameler, benim bulunduğum dönem zarfında dahi vekaletnamelerin suretinin vekaletname numarasıyla Türkiye'den direkt alınabilme imkanı ortaya çıktı. Yani 3 sene önce örneğin yanlış hatırlamıyorsam böyle bir şey mümkün değildi. Bu tür hizmetleri yapıyoruz. Bunlar standart hizmetlerimiz ve burada bir gelişme tabii ki var. Bunun dışında benim arzum şu idi. Burada Türk toplumu da bence nispeten genç. Misyonumuz da bahsettiğim üzere genç. Ve bunlar birlikte birbirlerini tanıyarak nasıl bir sinerji yaratabilirler? Olumlu yönde nasıl bir sinerji yaratabilirler? Nasıl bir dayanışma içinde olabilirler? Biz burada vatandaşlarımıza nasıl bir ekstra fayda sağlayabiliriz? Ben sadece buna odaklanmak istedim. Bir nebze yararlı olduğumu ümit ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Peki hem Kanada genelinde hem Türkiye özelinde baktığımızda geldiğiniz zamandaki Türkiye ile buraya geldiğiniz zamandaki Kanada, baktığınız zaman neler değişti bu 4 yıllık görev süreniz boyunca?
Şimdi şöyle, pandemi bence çok şey değiştirdi. Kanada'nın ekonomisi de ve dünyanın genelinde biliyorsunuz ekonomide bazı güçlükler ortaya çıktı. Burada biz Kanada'nın pahalı bir köşesinde yaşıyoruz, British Columbia'da. Fakat yaşam maliyeti daha da arttı. Kanadalılar arasında da bunun bir belki bir böyle güçlüğe yol açtığını görebiliyoruz. Bu vatandaşlarımız açısından ya da öğrencilerimiz açısından da tabii ki kolay olmadı. Bu insanları bu zorluyor ve ben hani benim gördüğüm en önemli mesele bu idi açıkçası. Bunun dışında Kanada bağlamında hani Kanada siyasetine çok girmek istemiyorum, doğru olmaz. İkili siyasette ciddi bir sorunumuz yok. Fakat o konular zaten Büyükelçiliğimizin uhdesine giren hususlar. Kişiler arası ilişkilerde ben hani olumlu yönde bir pozitif ilerleme olduğunu görüyorum. Türk Hava Yolları'nın da burada doğrudan uçuşlara başlamasıyla benim karşılaştığım kişilerin böyle "Aa, biz Türkiye'ye gittik, doğrudan uçtuk, oradan transit başka bir yere gittik" diye bana böyle hikayelerini anlatanlar ciddi artmaya başladı. Bir diğer husus da sağlık turizmi. Sağlık turizmi konusunda biz burada pandemi kısıtlamaları olduğu aylarda dahi her ay onlarca sağlık turizmi açısından vize verdik. Biz bu kadar olacağını beklemiyorduk. Fakat buradan ciddi bir şey var, teveccüh var Türkiye'ye.
Konsolosluk hizmetleri açısından baktığımızda eksik olduğunu düşündüğünüz hizmetlerimiz veya geliştirmesi gerektiğini düşündüğünüz hizmetlerimizden de bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle, bence Türkiye'nin sahip olduğu e-devlet ve e-konsolosluk sistemi dünyada sayılı ülkelerde var ve biz bunların herhalde en başında çekiyor olabiliriz. Buradaki diğer başkonsolos mevkidaşlarımla yaptığım sohbetlerde onların diğer eyaletlere gittiklerinde sunabildikleri hizmetlerle bizim sunabildiğimiz hizmet yelpazesini kıyasladığımızda çok ileride olduğumuzu gördük. Yani biz her türlü noterlik işlemini de biliyorsunuz yapabiliyoruz. Bunu özel bir kanal açarak yapıyoruz. Yani bilişim hizmetlerini yoğun bir şekilde kullanmayı beceriyoruz. Bu çok sevindirici. Eksiklik var mı? Eksiklik tabii ki vardır. Yani hiçbir şey mükemmel olamaz. Geliştirilecek şeyler olmalıdır. Gelişecek bir şey kalmadı dersek zaten bu bence bir hatadır. Bizde dediğim üzere bence iyi bir sistem var. Fakat bizim sistemimiz Türkiye'deki o yoğun devlet örgüsü üzerine dizayn edilmiş bir mantıkla yapılmış. Yani neyi kastediyorum? Türkiye'de bir nüfus müdürlüğüne her ilde bir köşe başında bir yerde gidip işlemlerinizin büyük çoğunluğunu yapabiliyorsunuz. Ama Kanada gibi ya da Rusya gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi çok büyük coğrafyalarda o mantık maalesef işlemiyor. Bizler ne yapıyoruz burada? Karşılaştığımız meseleleri Türkiye'ye bakanlık içi görüş alışverişi süreçlerimiz oluyor. Burada arz ediyoruz ve bazı önerilerde bulunuyoruz. Örneğin adres beyanını şahsen yapılması gerekirken bir istisna sağlanıyor. Postayla uzaktan yapılabiliyor. Böyle benzer bazı başka önerilerimiz de oluyor ve bu önerilerimiz, bu dinamik bir süreç. Bunları yapıyoruz. Bunlar tabii sadece bizim kurumumuzla ilgili değil. Devletimizin diğer kurumlarıyla bir istişare giden bir süreç oluyor. Peyderpey ilerleme sağlanıyor. Bu şekilde de devam edecektir.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz samimi yanıtlarınız için. Peki genel olarak düşündüğünüzde artık sürenizin maalesef sonuna geldiniz ama nasıl bir iz bıraktığınızı düşünüyorsunuz buradaki Türk toplumunda?
Yani şimdi şöyle, onu tabii <laughs> vatandaşlarımızın takdir etmesi gerekiyor. Benim amacım burada da yeni olduğumuz cihetle gerek devletimizin gerek Dışişleri Bakanlığımızın buradaki vatandaşlarımız tarafından doğru ve iyi bir şekilde tanınmasını sağlamaya ben çalıştım. Ve aramızda ki mesafenin olabildiğince yakınlaşmasını sağlamaya çalıştığımı düşünüyorum. Bir nebze belki başarılı olabilmişimdir. Benim temennim burada açıkçası son dönemde de gelen vatandaşlarımızın da sayısı artıyor. Ve siz de bahsettiğim üzere bu 29 Ekim'de yaptığım konuşmada da değindim. Hususlardan birisi buydu. Kanada'daki Türk mevcudiyetinin bir şekilde bizden, şöyle söyleyeyim, mezun olması, öyle diyeyim, öyle bir garip bir kelime kullanmak istiyorum ama burada Kanadalı Türk olarak hayatlarına devam ederken Çok pasif değil ama Kanada toplumunun etkin bireyleri haline gelmeleri ve Kanada siyasetine de dahil olmaları, en azından oy kullanmaları ve Kanadalı siyasetçilerin de bunun farkında olmalarını sağlamalarını ben garip bir uzun cümle kurdum, kusura bakmayın ama bunu temenni ediyorum. Çünkü eğer Kanadalı Türkler bir diaspora haline gelebilirlerse bu ülkedeki arzu ve dileklerini çok daha kolay ilerletebileceklerini, Kanadalılar tarafından daha hızlı bir şekilde değerlendirmeye alınabileceğini bence fark edecekler. Bunun geçtiği yolda tabii ki burada Türkler arası kurumsallaşmanın, yani sivil kurumsallaşmanın bir şekilde ilerlemesidir. Bu coğrafyada, yani Kanada'da, Batı dünyasında sivil inisiyatifler çok önemli. Yani sizin adınıza bir yabancı devlet temsilcisinin değil, burada bu göçmen alan ülkede burada bulunan bir etnik grubun, Türklerin örneğin bir arada bazı talepleri buraya uygun şekilde, uygun formatta formüle edip bu formüle etmeyi öğrenmeleri ve onu ısrarla takipçisi olmaları önemli. O zaman bir yerlere varılabileceğine ben inanıyorum. Bu en önemli husus bu benim açımdan.
Çok haklısınız. Bana buraya gelirken Çiğdem Hanım lütfen teşekkür edin Taylan Bey'e, biz kendisini göremeyeceğiz ama yaptıklarını unutmayacağız diyen bir arkadaşlarım, takipçilerim ve bizi dinleyenler var. Onlar adına teşekkür etmek istiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten.
Tabii ki 2023 yılımızı 6 Şubat depremleri şekillendirdi maalesef. Fakat burada hani benim gördüğüm hepimizin bence beklentisinin ötesinde Türk toplumu müthiş bir performans sergiledi. Bu yani beni de çok çok ümitlendirdi. Burada insanların bir araya geldiğinde nasıl bir sıçrama yapılabildiğini bunu hep birlikte gördük. Bizler hani sadece bunun arkasında gerisinde kalmamaya çalıştık aslında. Herkesle aynı hızda koşmaya çalıştık. Tek yaptığımız buydu. Bunu söylemem lazım. Şansımıza Kanada'dan tek arama kurtarma ekibi de Burnaby'den gitti. Yine şansımıza Türk Hava Yolları burada uçmaya başlamıştı ve şansımıza Salı günü ilk uçakları vardı. Pazartesi günü hani her şey ortaya çıktığında hazırlanmaya başladık ama bir gün içinde bunu yapabildik. Bunlar biraz böyle şanslı tesadüflerdi. Yani tırnak içinde şanslı olduğunu söylüyorum ama sonuçta hem Kanadalılar buradaki Türk mevcudiyetini daha da farkında oldular. Farklı Kanada toplumları yardım ellerini uzattılar. Çok güzel dostluklar kuruldu. Çiğdem Hanım da bunu kendisi de bizzat şahit oldu, biliyor. Böyle bir tecrübe yaşadık. Bunun ardından bir de biliyorsunuz Cumhurbaşkanı ve genel seçimler oldu iki tur burada da. O da bunun üzerine Çok daha farklı bir tecrübeydi bence. O da ona da hani bu yılın önemli olaylarından biri olarak da onu da değinmeden geçmek istemem. Burada tahmin ettiğimden de güzel bir ortamda, çok centilmence, çok keyifli bir şekilde uzun saatlerde olsa günler boyunca biz burada çalıştık hep birlikte ve bir aile halinde çok farklı böyle siyasi partilerin temsilcileri resmen bir aile gibi çalıştık. Bu da bir araya gelindiğinde çok güzel işler yapılabildiğini tekrar gösteriyor, bize ümit veriyor.
Hı hı.
Ben son olarak şunu söyleyeceğim. Biz burada eşim ve kızımla birlikte harika 4 yıl geçirdik. Ve buradan ayrılması bizim için de gerçekten zor olacak. Çok güzel dostluklar sağladık, dostluklara kavuştuk ve bunlar da baki kalacak. Ben bundan sonraki görevimde, Türkiye'de ve diğer görevlerimde de nerede olursam olayım, buranın tabii ki bir ferdi gibi o bilinçle davranmaya devam edeceğim. Türkiye'de Vancouver için, Vancouver'lar için, BC Kanada, BC Türkiye ilişkileri için eğer yapabileceğim bir katkı olacaksa zaten bunu yapmaktan geri durmayacağım. Ben tüm vatandaşlarımıza burada bizlere gösterdikleri dostluk ve nezaket ve bizleri bağırlarına basmış olmalarından dolayı gerçekten içten teşekkürlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.